Yaz geliyor alarmı. Dün Netflix'te Cem Yılmaz'ın Elite Platinum Diamond Plus stand-up'ını izledim. Biz onu İsmail'le canlı izlemeye de gitmiştik. Çok eğlenmiştik gerçekten. Bir daha dün Netflix'te izledim. Yine çok eğlendim. Orada diyor ki işte yazın geleceğinden niye bizim Ocak'ta haberimiz yok? Bir hafta öncesinden haberimiz oluyor. Mayoyu, bikiniyi giymeden önce falan. Ben de o hesap yani. Bu arada işin şakası bu tabii ki. Sağlıklı besleniyorum. üç kilo gitti ama hani böyle çok sıkı bir diyet değil bu. Bununla ilgili de bir günümü paylaşmak istiyorum aslında. Bir gün neler yiyorum. Muhtemelen bu pazar günü gelebilir bu video. Hedefimde bir dört kilo daha var. O kiloyu vereyim, sonra gelsin sahil tatilleri. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. Bugün A V M'ye gidiyoruz. Zara, Pull and Bear, Bershka, Stradi ne varsa gezeceğiz. İndirim dönemi yaklaşıyor biliyorsunuz. Bir indirim dönemi öncesi gözümüze kestirelim ne var ne yokmuş. Ama asıl amacım şu. İsmail'in, canım sevgilimin doğum günü. Ata var bizim ufaklık. E, atamızın doğum günü, annemin doğum günü. Yani böyle bayağı üç kişinin, üç çok sevdiğim insanın doğum günü. Bu insanlara böyle gerçekten içimden gelen, içime sinen güzel hediyeler de bakmak istiyorum ama e, muhtemelen bu kısımları çeker miyim bilmiyorum ama asıl bu videoda izleyeceğiniz Zara, Bershka, Pull and Bear, Stradi olacak. Elimdeki shake'i bitireyim, çıkalım. Bu shake'in içinde de badem sütü, beş altı çilek ve yarım muz var. Bunu ara öğün gibi yiyorum. Yanında da on badem yemem gerekiyordu. Gerekiyordu değil de aç hissetmiyorum, yanıma alacağım. Muhtemelen A V M'de bir açlık gelirse bademimi de orada yerim. Pull and Bear. Vitrini falan çok güzel. İçeride de bayağı güzel renkler var. Yeşiller, morlar, turuncular. Mesela şu tulum çok güzel, böyle salaş, rahat, pamuklu bir kumaştan. Yazın rahat rahat giyilebilecek bir şey. Şu elbiseler çok güzel, incecik tiril tiril kumaştan. Şöyle bir etek var, çok güzel. Şöyle uçları fıkır fıkır şıkır şıkır detaylı. Bakalım bunun fiyatı neymiş. Şimdi bunların fiyatlarına bakıyoruz. İndirim gelince <laughs> tekrardan bakacağız. İndirime girince ne olmuş, ne gelmiş diye. Şu Zara'nın iki bin on yedi mi on sekiz yılından beri çıkardığı bodysuit'i ama kumaşı çok kaliteli görünüyor. Burada birçok rengi de mevcut. Yine bu sezonda mom şortlar var. üç yüz yetmiş lira fiyatı. Ay şöyle bir plaj çantası var. Bayağı içi geniş, güzel görünüyor. En sevdiğim kumaş ketenler. Ketenler. Mesela bu elbise üç yüz seksen lira. Bu civarlarda sanırım fiyatlar.
Platform topuklu bir sandalet beğendim. Bence çok güzel ama şuraları keser mi bilmiyorum. Buna indirimde bir bakacağım. Lolita <laughs> elbiseleri çok hoş. Burada aynı modelin farklı renkleri var. Aa, bu farklı bir modelmiş. dört yüz otuz. Yani anladığım kadarıyla üç yüzün altı bir şey yok. Şöyle çok güzel bir Bodrum'da, Marmaris'te, Gümüşlük'te bir rakı elbisesi var. Bu da dört yüz otuz lira. Lolita bir tulum beş yüz lira. Keten. Pull and Bear'dan indirim videom da var. iki yüz liraya almıştım. beş yüz lira. Değil, hatta şu. Evet, şunun aynısı. Farklı desenlerde pareolar var. üç yüz lira fiyatları. Şurada bikiniler var. Şu kumaş şeyleri çok beğeniyorum. Bikini altları. Tabii ben bunları indirimden geçen sene almıştım o yüzden. Bu sezon başında değil, sezon sonunda belki yeni modellere bakabilirim yine. Bu bölümde hasır çantalar var. Böyle tam Yunan adalarına tatile gitmelik. Şunu beğendim. Böyle daha sade duruyor diğerlerine nazaran. Şu çok güzel. Zara'da da vardı buna benzer bir şey. Havaianaslar. Ben bunu Dubai'den vallahi ya elli liraya almıştım ya yüz liraya almıştım. Şu an üç yüz seksen lira Pull and Bear'da. Yani bence biraz fazla bu fiyatlar. <laughs> Çok güzel, eğlenceli yüzükler var. Ben bu ara oje sürmüyorum. Tırnaklarımı Nadas'a bıraktım. Biraz dinlensinler, kendine gelsinler. Sonra yeniden bir manikür kalıcı oje yaptırırız. Ribanalı taytlar ve üstler. Bunlar da çok güzel duruyor. Üstüne beyaz keten gömlekle giy çık. Mankenlerine bakar mısınız? Farklı bir dokudan yapmışlar. Hasır. Şöyle likralı bir beyaz elbise. Bayağı seksi bir elbise. Fiyatına bakalım. Arkasına da hatta blazerla birlikte kombinlemişler. Ha, bu aynı elbise değil. Elbise burada yok. <laughs> Bu sene böyle platform, topuklu, hafif bu arada, rahattır eminim ki. Sandaletler çok moda anlaşılan. Bu da beş yüz seksen liraymış. Bant sayısı arttıkça fiyat artıyor.
Dünyanın en kurtarıcı elbisesi siyah ve bol olanlardır. Şu tarz kot şortları hiç sevmiyorum. Burası böyle kıvırmalı olanları. Neden bilmiyorum. Bir keten pantolon dört yüz yirmi lira. Şurada promosyon bölümü var. Birazdan oraya da geçeceğim. Böyle Lolita elbiseleri diyorum ben bunlara. Arkadaşlar fiyatlar bu şekilde yani. üç yüzden aşağı bir şey yok. Şu denim şortlara bayıldım. Hem boyu güzel hem yüksek belli oluşu güzel. Şöyle bir gömlek var. Bunu bir deneyebiliriz. Güzel görünüyor. Turuncu ve tatlış. O şortun şöyle beyazı da var. Aynısı mı bilmiyorum ama benzeri. Böyle dikiş detayları bir ton daha koyu. Denim şort çok güzel. Ya böyle mezuniyette falan giyilebilecek çok güzel bir elbise modeli. Hem kumaşı da şık duruyor. Şu an tabii bir tık ütüsüz. Renkleri de güzel yani beyazı var, yeşili var, siyahı var. Promosyonda yüzde otuz diyor. yüzde otuz güzel bir oran. yüzde otuzsa. yüz kırk dokuz bu ne demek ya? yüzde sıfır indirim var. Bunu buraya bu şekilde mi koymuşlar? Şöyle yine mezuniyette giyilebilir. Tabii ki gece dışarı çıkarken de gündüz flip flop terliklerle de tabii böyle şeyler güzel oluyor. Farklı duruyor, tarz meselesi. Şöyle şu ayakkabı da indirim değmiş ama kaça düştüğünü üç yüz üçe gelmiş bunlar da. Ayakların buharlaşıp eğri büğrü olduğu, sadece ilk giyildiğinde güzel görünen ayakkabılar sekiz yüz lira. Burada Bamber'larda da bir indirim bölümü var. Mesela yaza girerken kışlık alışveriş yapmak mantıklı yapılır. Şu denim ceketler güzelmiş. üç yüz otuz beş herhalde bu promosyonlu fiyatıdır diye düşünüyorum. Mesela burada mavisi var, sarısı var. Aa, bayağı büyük bir promosyon alanı varmış bu arada Bershka'da. Beyaz gömlekler var, bayağı uzun. Böyle farklı renklerde bluzlar var. Hatta şık bluzlar da var. Şöyle, ay gösteremedim, önden bağlamalı. Hoodiler var yine aynı şekilde. Şöyle jean'in üstüne giyilebilecek, of çok seksi ve şık bir üst. Bunu Dilvin de yapmış bu arada. Bakayım burada ne kadarmış. Bu da üç yüz yetmiş dokuz. Dilvin'de de iki yüz küsürdü.
H and M'e giriş yapıldı. H and M yine bu Zara, Bershka, işte Mango'dur. Bu fast fashion'lar içinde yine en uygun fiyatlı kalanı gerçekten. Öyle mesela bu yüz yetmiş dokuz, diğer tarafta üç yüzden aşağı bir şey yok. Şöyle bir hamiş elbisesi diyorum ben bunu. Hamiş elbisesi var. Rengi çok güzel görünüyor. Normalde burada yani ama kamerada o kadar güzel değil. Şöyle orada beğendiğim yüksek bel ve boyu da güzel olan şortlarım mesela. Burada bir benzeri var. Burada üç yüz yirmi lira. Nispeten diğer taraflara göre fiyatı kesinlikle uygun. Şöyle farklı. Ha, arkası mı bu? Evet. Arkası İspanyol esintili bir üst ve eteği. Oo, şu etek çok tatlı. Ama yüksek bel değil. iki yüz elli liraymış. Bu eteğin aynısını, çok benzerinin şu üst tarafa koyacağım. Ee, Trendyol ürünü olarak. Orada yüz liraydı. Rengi falan çok benziyor. Rengi hatta aynı olabilir. Kalıbı çok benziyor diyeyim. Aynı, e, model şort. Burada üç yüz on dokuz sanırım. Ha, bu mesela iki yüz elliymiş. Diğer daha pahalıydı diğeri. Böyle bir çanta. Bu ne kadarmış? Burada üç yüz on dokuz. Fiyatlara görüyorsunuz. Hep güncelleme gelmiş. Etiketler tekrardan yapıştırılmış. Rahat. Yazın fildir fildir kullanılabilecek bir elbise. H M'de güzel şeyler var diyebilirim. Şöyle bir büstiyer. Ay böyle bunları ben jeanlerin üstüne çok beğeniyorum. Bir beyaz krem daha doğrusu tam plaja uygun bir çanta ama bu leke tuttu mu gitti. Geçmiş olsun. Uğraştır. Şöyle bir jean short var. Ay bunların şeyi çok güzelmiş ya. Beğendim H and M'in bu sene. Hem taşlaması güzel hem de yüksek bel olup alt boyları güzel. Çünkü ya çok kısa oluyor ya çok uzun oluyor. O boyu tutturmak önemli. Ay şöyle yeşilden bir bikini. Birazdan bikini bölümüne de bakarız. Şöyle halter atletler gelmiş. seksen lira ama şu şeyi çok güzel. Halter kesimi ne deniyorsa artık bu kol kesiminin derinliği çok güzel. Çok güzel renkleri var. Bu yeşil bu sezon çok moda zaten. Böyle kreminin bile farklı, beyazının farklı tonları var. İhtiyacı olan buraya bakabilir. Fiyatı da yine diğer markalara göre nispeten iyi.
Rengarenk takılar. Ay yaz mükemmel bir mevsim gerçekten. <laughs> Çok seviyorum böyle renkli renkli şeyleri. Şu pareo sanırım. Aa, bu çok iyiymiş. yüz elli dokuz nispeten fiyatı diğerlerine göre iyi. Eğer bir bakayım boyutuna, beğenirsem alabilirim. Şu yeşil olanı boyu bayağı uzun. Ölçüleri güzel bunun ama rengi böyle bir renginin yeşil renginden çok haz etmedim sanki ya. Hani böyle yeşili güzel bir yeşil değil gibi. Bir de diğerine bakayım. Şöyle oldu bu. Bikini üstüne çok güzel olur. Siyah olanı diğerine göre daha şey, e, boyutları küçük ama bu fena değil. Bu yüz yirmi dokuz, diğeri yüz elli altı. Şöyle makyaj çantası tarzı şeyler var. Çok güzelmiş deseni. Yine altta Dior'un bir modeli var. Bu da aynısı yine yapılmış. Bir bakayım hatta şu çantanın fiyatına. Güzel. Plajda falan güzel olur. üç yüz seksen lira. Farklı model terlikler var. Şu çok hoşmuş. Böyle hafif bayağı plastikten. İki rengi var. Şöyle üstü boğumlu, yine tüylü boğumlu. Nomadiklerden yapmışlar. Bayağı terlik, sandalet çeşidi var burada. Michelin <laughs> lastiği olmak isterseniz. Ama çok tatlı bu arada. Hafif de topuklu. Benim gibi kısa boyluların işine gelir. Ama siyah değil de daha farklı bir rengi olsaydı mutlu olurdum. Bakabilirdim. Ne kadarmış? dört yüz yirmi dokuz lira. Şöyle rengarenk takılar. yüz otuz lira. Şöyle ikili kolyeler. Çok güzel şeyler var. En sevdiğim model bikini şu tarz. Bu mesela yüz altmış lira, uygun bence. Beyaz. Bikiniye karşı biraz tereddütlüydüm iç çamaşırı gibi ama bunlara da alıştık. Çok fazla model var gerçekten. Şöyle havlu kumaşımsı, kadifemsi bir kumaştan da var. Barbie bikinisi.
Mint yeşilleri. Şu benim sevdiğim bir model. Mint yeşili güzel. iki yüz otuz liraymış. yüz elli dokuza var. iki yüz otuza var. Bakalım. yüz yetmiş dokuza var. Fiyatlar böylelikle değişiyor. Şöyle havlular, beach towel. Bunun ne kadarmış? üç yüz elli lira. Biz Decathlon'dan çabuk kuruyan bir şey almıştık ama bunlar tabii görsel olarak daha cezbedici. Yine o yeşilden. Şöyle kuşaklı bir bikini üstü. yüz elli. Bez çanta yüz doksan dokuz. Yine burada birçok çanta, ayakkabı, şal modeli var. Bu şalı alayım her türlü. Şöyle de kullanabilirim. Seviyorum ben bu tarz şeyleri. Fiyatı uygun, boyutları güzel. Tercih etmek istememin sebebi o. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. İşte Pull and Bear'da baktık. üç yüzden başlıyordu. Aa, çıkmadan son burada indirim bölümü de var. Ben Hilltown H and M'deyim. Mesela bikini altı yirmi dokuz otuz lira. Burada daha laciverttir, düz renkleri var, beyazlar var. Yine indirimde birkaç ayakkabı, şapka modelleri, kış sonu indirim, kışlık ürünler var. Mesafeyi bir aydır açtık Zara'cığım. Neler gelmiş, neler değişmiş. <laughs> Neler gelmiş derken zamlardan bahsediyorum. Böyle yaz gibi değil de şu an ilk izlenimim. Hani böyle ilkbahar, sonbahar renkleri gibi bu taraf. Ben alışverişlerimi yaptım. Sephora'dan İsmail'e hediye aldım. MediaMarkt'tan kamera tutucumu aldım. H and M'den de o bahsettiğim şalı aldım. Şöyle bir ürün var. Aha. Koyu renk ama tatlı. Açık rengi olsa düşünülebilir yaz için. Yine şehir hayatı için uygun keten bir şort. dört yüz otuz. Önceden Bershka, Pull and Bear, Zara arasında büyük bir fark vardı. Yani Zara fiyat olarak yüksek kalıyordu. Şimdi bayağı eşitlenmişler diyebilirim. O yüksek bel ve çok kısa olmayan denim şorttan Zara'da da var. Bu sene sanırım onlar moda. Şöyle şort etekler bizim çocukluğumuzda çok vardı. Şimdi geri dönmüş.
Böyle güzel bir şort var. Kumaşı çok güzel. üç yüz seksen lira fiyatı. Rengine aşık olduğum bir denim gömlek gibi, ceket gibi. Bir bakalım fiyatına. beş yüz seksen liraymış. Böyle altı kesik düğme detayları falan çok güzel. Şöyle burada yine aynı renk ama daha uzunu. Şöyle farklı ribanalı üstlerde kalp yakalar gelmiş. Arkada şöyle bir şort var. Şort dört yüz on dokuz lira. Ee, Ataya ve anneme de hediye de bulamadım ayrıca. Benim için hediye almak, yani sadece hediye almak için almıyorum. İçime sinmesi çok önemli. Kendimin beğenmem önemli. O insana o hediyenin uyması, onun beğeneceğini hissetmem önemli. Yani sadece hediye almış olmak için hediye almıyorum. Bu arada Zara'da wow olmadım. Geçen biliyorsunuz buradan bir keten gömlek almıştım. Ondan çok memnunum. Boyu falan çok güzel. Her şeyle kullanılabilir. Yazın bikini üstüne de giyilir. Evet, şöyle su geçirmeyen telefon kaplarından yapmış Zara. Biz Filipinlere gittiğimizde bunlar çok meşhurdu. Herkes alıyordu. yüz altmış dokuz lira. Şöyle atletlerin de birçok rengi gelmiş. Kumaşları bayağı güzel. Her sezon olan şortlar indirimden almıştım ben bu üründen. Ee, seksen lira mıydı? seksen liraya mı almıştım? yüz elli liraya mı almıştım? yüz kırk dokuz lira muhtemelen ya. Şu an dört yüz otuz lira olduğuna göre. Şunu daha önceden de görmüştüm. Bu şortu sezonlar önce yani. Geçen sene de olabilir. Bu sene de var. dört yüz yirmi dokuz. Bu tarz parça, parçalar hep oluyor. Ay asıl benim ilk gördüğüm bu muydu ya? Bu dört yüz otuz lira. Neon. Şöyle, heh, bu da bir ara Zara'da vardı daha önce. Yine farklı renklerini yapmışlar. Çok güzel. Ha, bu daha farklı bir modeliymiş. Onda neonu var. Şöyle bir yeşili var. Beyazı var. Ya çok şık. İnanılmaz çok beğendim. Düğün, nişan. Yani burada günlük hayat ne tarz kıyafet ararsan var. Yine keten blazerlar. Mesela şu tarz ürünleri indirimde gördüğüm zaman kesin alıyorum. Yani hiçbir zaman modası geçmeyecek. Her zaman da kullanılacak ürünler. Yine keten gömlekler de aynı şekilde. Şortlar da aynı şekilde. Denizci sevgilime özel şöyle bir çanta alayım tam. O konsept. İçi bayağı geniş. Şöyle sapı da var. Küçültüp tutabileceğiniz. dört yüz otuz lira.
Günlük hayatta çok rahat kullanılabilecek bir şort. üç yüz yetmiş liraymış. Ama gerçekten keten ve o kadar belli ki çok rahat olduğu, boyu da güzel. Benim aldığım gömleğin farklı renkleri gelmiş. Ben dört yüz seksen miydi ben aldığımda arkadaşlar? Yani hani artık gerçekten komik. beş yüz elli lira olmuş. Şöyle kısası da gelmiş. Kısası da beş yüz elli lira. Uzunu da beş yüz elli lira ama uzunu bence çok güzel. Bikini üstlerine falan da rahatlıkla kullanılabilir. Bir Oysho'ya da göz gezdirelim. Oo, şu rengin güzelliği. Ben böyle çok renkli şeyleri çok seviyorum. Oysho'da da efsane güzel şeyler var. Mesela şöyle keten bir crop, altına yine beyaz bir pantolonu. Harika. Ama Oysho'nun fiyatları bence biraz yüksek kalıyor. Bu arada eve gidince size çok bir şey göstereceğim. Aldıklarımı gösteririm yine de. Onun önce bu mağazadakini göstereyim. Tulumlar birkaç mağazada gördük yani. Hatta tüm mağazalarda gördük galiba tulumları. Tulumları. Şu geçtiğimiz sezonlarda olan bikiniden gelmiş yine üç yüz altmış lira üstü. Altının fiyatını merak ettim bir de. Altı da üç yüz lira, yani altı yüz otuz lira bir bikini takımı almak sezonda Oysho'dan. Biz indirimden iki yüz liraya falan denk getiriyoruz. <laughs> Likli taktikleri. Kısa vadeli değil, uzun vadeli yatırımlar. <laughs> Bir butikte aynı Oysho'nun bu ürününe denk geldim. Burada üç yüz lira, butikte yüz yirmi lira. Bu Hilltown'daki Oysho mağazası da bayağı büyük. Çok fazla çeşit var. Bikiniler, derya, deniz. Aa, şöyle çok tatlı bir plaj çantası da var. Bakalım bu ne kadarmış. Merak ettim. Sadece merak gerçekten. Aa, fiyatı yazmıyor. Fiyatını göremedim. Ciddi alıcı olmadığım için de sorup insanları yormak istemiyorum. Arkadaşlarım anca eve giriş yaptım. Aldıklarım burada. Çok açım, dışarıda bir şey yemiyorum dikkat ettiğim için. Şimdi eve geldim. Hızlıca kendime bir salata malata yapacağım. Bu aldıklarımı yarın gösteririm artık. Akşam oldu. Saat sekiz buçuğa geliyor. Bu da Oysho'da gösterdiğim modal üst. Ben bunun iki rengini aldım. Bir tane böyle antresit mağazada bu vardı. Orada üç yüz lira. Ben yüz otuz liraya almışım bunu. Bir butikten aldım. Eğer böyle yakınlarınızda hani Zara'nın ihracat fazlası ürün satan bir yer varsa bir bakın bence. Bayağı güzel. Kumaşları o kadar güzel ki zaten ben modal kumaşa bayılıyorum. Terlediğinizde çok hızlı kuruyor. En güzel özelliği o ve nefes alan bir kumaş.
Videoyu kapatmadan önce aldıklarımı göstermek istiyorum. Boyner'den bir cilt bakım alışverişi yaptım. Estee Lauder'dan Advanced Night Repair serisini satın aldım. Bu ürünleri deneyeceğim. Daha sonra yorumlarımı paylaşacağım ama muhtemelen bir üç dört ay zaten deneme süresi olur. Ee, Estee Lauder'ın çok e, övülen serumuydu. Bunu denemek istiyordum ama sadece serumunu denemek yeterli gelmiyor. O yüzden kremiyle desteklemem gerekiyor. O yüzden bu ikisini Boyner'den hazır Babalar Günü indirimi varken satın aldım. Bana Boyner'den şöyle bir Estee Lauder'ın makyaj çantasını hediye ettiler. Çantanın içinde ne var? Yine aynı serinin göz kremini eklediler. Ben de Kiehl's'ın avokadolu göz kremi vardı. Artık otuz yaşına <laughs> geldiğim için onun, e, sadece nemlendirmesi yeterli gelmiyordu. Anti-aging bir şeylere başlamak istiyordum ama elimdeki bitsin, ondan sonra alacağım. Seyahat Boy kremlerini verdi satış danışmanı. Bir de fondöteninin testerlarını verdi. Bunları deneyeceğiz. Bu H and M'den aldığım ürünü gördünüz zaten, alacağımdan bahsetmiştim. Şal, pareo, fular artık ne denirse çok amaçlı bir ürün. MediaMarkt'tan bir alışverişim oldu. Şu D J I O M beşin gimbal'ını aldım. Bu ürünü bana İsmail önerdi. Dedi ki YouTube'la uğraşıyorsun, emek verdiğini görüyorum. Ben de, e, sana böyle bir ürün hediye almak istiyorum dedi. Kendisi Amerika'da. Amerika ve Türkiye fiyatları aynıydı. O yüzden buradan almaya karar verdik. Bundan sonraki videolarımı bu ürünle çekeceğim. Aslında ben kamerada almayı düşünüyordum ama araştırmalarım sonucu telefonumu değiştirmeye karar verdim. Ben, ben de on bir Pro var. on üç Pro Max aldım şu an, Amerika'dan aldık yani İsmail getirecek gelirken. Bu üründe telefon titremesini engelleyen, e, application ile çalışan bayağı profesyonel bir ürün. Ve son olarak bu paketi birlikte açalım. Uzun zamandır takip ettiğim bir üründü ve stokları olmuyordu. Kendime <laughs> yazlık bir hediye aldım diyebilirim. Bu arada bayağı hızlı geldi. Bence girişimci bir kadının oluşturduğu güzel bir marka. Aa, çok güzel bir paketleme. Bu ürün de bu arada dürtüsel olarak aldığım bir ürün değildi. Uzun zamandır bekliyordum. Bu ürünü nasıl kullanacağım falan düşünüyordum. O yüzden bu ürünü aldığım için bayağı tatmin oldum. Ay. Şöyle içinde kartları çıkıyor. Yine iade etmek istersen bir iade formu var. Evet, ben bu rengini tercih ettim. Mavi benim en sevdiğim renklerden biri. Bu yaz bunu bol bol kullanacağım. Umarım güzel günlerde kullanırım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.